Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beats Studio 3'ün pedi nasıl değişilir onun videosunu çekeceğiz. Şimdi öncelikle internetten hepsi buradan böyle ped sipariş verdim. Bunları şimdi bunu sökmemiz lazım. Burada da yani normal JBL'ler gibi şey çıkmıyor. Pedi çıkmıyor. Bunun şöyle arkasında demir plakalar var. Şöyle plastik ya da demir mi plastik mi ben de bilmiyorum. Bunlar yapışkanla yapışıyor. Bunları sökmemiz lazım. Onun için de böyle bir tornavidayla bunu buradan sokup kanatacağız. Kartla mı yapsam ya? Kartla yapayım. Benim kart ne var lan burada?
Ne yok ki?
Şu artık bitti zaten.
Adam kimliğiyle giriyor.
Bunu kullanmayacağım zaten artık.
Rahatlatıcı bu arada.
Ha bak. 3 yıllık ped.
Sararmış artık.
Anası ağlamış anası.
Buradan müzik gele gele böyle bu hale mi getirmiş bunu?
Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve orijinal Beats'in bu. 2, 3 mü? 3.
3 yıllık.
Yok oğlum.
Ha bu bir kez değişti, 2 yıllık.
Aynen. 2 yıllık ped Beats'in.
Ya şeyde
Yani şu an bu kulaklığın piyasa değeri ne kadar?
12.000 lira.
12.000 lira bir kulaklığa.
Pardon, 12.000'de Beats yeni bir kulaklık çıkardı. 8.000'e düşürdü bunun fiyatını. Beats Pro diye bir kulaklık çıkardı.
Ne? 8.000 liralık kulaklık abi. Şimdi sen bir kulaklığa 8.000 lira verince böyle bir şey beklersin ama yani bu bilmiyorum yani.
3 sene de ama biraz fazla yani. Hadi 2 sene.
Yani koskoca Beats. Ama sen kullandın bunu, o yüzden bir şey demiyorum yani.
Bak bak izle kardeşim, izle. İzle kardeşim izle. Ana. Sen bir kapansana ya.
Al kendini git buradan.
Evet Kenan Bey, hayat hikayenize başlayabilirsiniz.
Evet, bu da geldi bak. Diğer bir tane bak, bunun nasıl yapıldığını çeken bir kişi var Türkiye'de. O adam izleyin. 20 dakika boyunca şunu çözmeye çalışıyor. Hatta hızlandırmış videoyu. Al. 2 dakikada çıkardım.
Kenan Boarder farkı.
Tabii Kenan Boarder farkı yani.
Abi sen ne kanalısın ya?
Her şey. Görüp görebileceğin her şey. Elimizden gelmeyen iş yok. Bak nasıl. Bak şu kadar kulaklık oldu sana göt kadar.
Şimdi buna şu 8000 lira.
Hayır bak. Şu 3000 lira. Şu. Şunlar da 8000 lira. O şey var ya, su 4 lira. İçine tuz atıyor, limon sıkıyor, 40 lira.
Churchillo.
Şimdi burayı şey yaptık da aslında temizlemeye gerek var mı lan? Yok, gerek yok ama.
<laughs> Sen temizleme kanka.
Ha?
Sen temizleme.
Ben temizleyeyim, ben bozarım şimdi. Şu kolonya için falan dökerim. Şimdi bunları yapıştırmamız lazım. Bu da şöyle. İki tane zaten. Bunun bir tarafının altında şöyle boşluk var bir tık. Şöyle ikisini de gösterince biraz anlarsınız. Bir tanesinde şurasında boşluk var. Bu boşlukta bunun şarj soketine denk gelmesi lazım. Yani bu sol tarafın, bu sağ tarafın şöyle olacak. Tam tersi, pardon, left right diyor. Right sağda. Ya ben ters tutuyorum oğlum, kulaklık ters tutuyorum.
İngilizce öğretmenine selamlar. İngilizce öğretmenine selamlar. Hocam duyun bizi.
Şöyle olacak. Ya kulaklık ve renk ton farkı da yapacak bir şey yok. Zaten orijinal satılmıyor. Bulamıyorsun. Şimdi burada yapışkanlar var.
Abi forman çok güzelmiş bu arada.
Bu yapışkan. Teşekkür ederiz. Orijinal Almanya'dan geldi.
İtalyan mimarlarımız.
Şimdi oturdu galiba. Oldu galiba. Yani hizası.
Lıp.
Şimdi bunu bastıracağız şöyle.
Siz buraları hızlı olarak izleyeceksiniz büyük ihtimalle.
Ya gördüğünüz gibi elimizden gelmeyen iş yok. Kaykay sürüyoruz. Paten sürüyoruz.
Paten sürüyorsun.
Eğlenme sürüyoruz kardeşim, olacak mı?
Benim kadar sürebiliyor musun?
Hayır. Eğlenmemizi biliyoruz, gezmemizi biliyoruz. Yeri geliyor yer tanıtıyoruz. Yeri geliyor tamirat tadilat yapıyoruz. Yani görebileceğin en kapsamlı kanal biziz.
Yakında araba içerikleri de gelebilir belki.
Hiç böyle olmaz. Araba incelemesi bile gelebilir.
Hyundai 20 inceleme. Citroen C4.
Citroen C4 incelemesi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hazır hemen aşağıda.
Oldu mu lan bu?
F30 incelemesi.
F30'u alabilir miyiz incelemeye bilmiyorum.
Belli olmaz. Abi bokunu yiyeyim abi. Harman Kardon'un kulaklığı var mı?
Yok. Harman Kardon kulaklık yapmıyor.
Meridian'in var mı?
Hayır. Onlar sadece özel ses sistemleri yapıyorlar. Harman Kardon ev tipi de yapıyor ama ben Meridian'ın ev tipi ses sistemi görmedim hiç. Harman Kardon zaten Samsung'un markası. Şöyle gidiyor. Mesela JBL var ya, JBL Harman Kardon'un, Harman Kardon da Samsung'un. Böyle bir zincirleme yapmışlar.
Güçlü olsun, güçlü olsun.
Aynen öyle. Şu alttaki yapışkanı da birlikte geliyor ya, ona uyuz oluyorum.
O değil de paten incelemesi de yapabiliriz aslında.
FR1 mi?
Evet.
Getir sen de ne olmasın.
Seba FR1, MF500.
MF5.
MF500 zaten herkes yaptı incelemesini de FR1'in incelemeleri çok az.
Hemen gel yapabiliriz yani şurada hemen o da.
Bende Seba FR1 var. İnceleyebiliriz. Şu an güncel fiyatı 13.000 lira olmuş biliyor musun FR1'in?
Ya 13.000 lira.
Evet.
Ya bu yapışkanıyla birlikte geliyor.
Hak ediyor bu arada. Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Yani FR1'in tekerleri... Yani MF500'ün tekeri daha iyi FR1'den. Öyle bir sıkıntı var.
Niye öyleymiş?
Hı?
O neden öyle?
Bilmiyorum.
Tam tekerlerini değiştir.
Seba teker yapamıyor kanka.
Tekerlerini değiştir.
Pahalı.
Ha şeyle değiştir. Seninki eski FR'lar, MF'lerle değiştir.
Yok ya. Oğlum ben zaten 2 ayda teker yiyen bir adamım yani.
Bunu da aşağı. Bunu da aşağıya gelmesi lazım.
Tam tamına bir ayda rulman yedim arkadaşlar. Ama günde kaç saat? Günde 13 saat sürdüğüm oluyor. Bence oldu.
Biraz tutalım da yapışsın çünkü yapışkan tutuyor.
Kurutma makinesiyle ısıtsak mı? Gerek yok, gerek yok.
Kurutma göre ısıtırsak açılır zaten. Hemen yapışmaz.
Isıtıp buzluğa atsak böyle şoklasak.
Yani anasını ama içindeki zaten çipi de yansın değil mi?
Buzlukta yanar mı?
Oğlum elektronik sigara buzluğda yaptık ya.
Hiç girme mevzuya. Ben bu anda...
Hadi bir anlatalım. O.
<laughs> Pufu mu?
Aha. Şimdi bir puf bar getirdi otelden. Şimdi bir tane puf bar getirdi bir arkadaş. Arkadaşından aldı getirdi Güney. Ben de deniyorum. Bunda zaten 2-3 tane vardı öyle. İçiyorum içiyorum içiyorum. Çok ısındı bu birden. Ben de çok hızlı çekiyordum. Aldım buzluğa attım. Yarım saat da unuttum. Sonra çıkardık dışarıda ben bunu çektim çektim. Bir tane oldu yumurta tadı gelmeye başladı. Şimdi bir tane puf bar getirdi bir arkadaş. Arkadaşından aldı getirdi Güney. Ben de deniyorum. Bunda zaten 2-3 tane vardı öyle. İçiyorum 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 içiyorum. Çok ısındı bu birdenbire. Ben de çok hızlı çekiyordum.
Aldım buzluğa attım. Sonra yarım saat oldu, unuttum. Sonra çıkardık dışarıda, ben bunu çektim çektim, birden ağzıma yanık tadı gelmeye başladı.
Sonra nereye attık onu?
Ne yaptık? Çöpe mi attık, şeye mi attık?
<laughs> Hayır, belediye kazmıştı inşaat.
Yere fırlattık değil mi? İnşaat. Aynen. <laughs>
Asfaltı 5 metre kazmışlar. İçerisinde bam diye fırlattık. Ve üstüne şu an asfalt döktüler. Eğer bir gün açılırsa orası <laughs> geri alacağım o.
Hiçbir şey de olmuyor. Gördüğünüz gibi. Eski petleri, eski petler ve yeni petler.
Yani artık şöyle mi oluyor?
Oh be. Sonunda kulağıma yapışmıyor. Bildiğin şunlarda, çöplerde kulağımda kırmızı kırmızı şeyler kalıyor. Derisi çıkıyordu kulağıma. Kalıyor, şurası yapışkan oluyordu. Zaten ben bir ay bunu kullanamadım. Artık mecbur uçağa bineceğim o bir 15 gün sonra. O yüzden artık yaptık bunu da.
15 gün sonra sürpriz bir şeyler gelebilir.
Evet, bir tık sürprizler olacak. Bir takım küçük sürprizler.
Şu an anlatmıyor muyuz? Onu şu anda söyleyemiyorum.
Onu şu an söyleyemiyoruz. Gördüğünüz gibi kulaklığımız hazır şu anda kullanıma. Ve YouTube Türkiye'de bir ikinciyiz. Yani bu içeriği yapan ikinci kişiyiz.
O zaman.
O zaman kendinize iyi bakın. Yapmamızı istediğiniz başka videolar varsa bunu YouTube yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.